Yapılan hayrın veya okunan Kur'an'ın sevabı ölen kimseye bağışlanabilir mi kıymetli kardeşlerim? Yapılan ibadetin ve hayırların sevaplarının başkasına bağışlanması caizdir kıymetli kardeşlerim. Kişi okuduğu Kur'an-ı Kerim'in, yaptığı hatmin ve işlediği bir hayrın sevabını başkasına bağışlayabilir. İster sağ ister ölmüş olsun, kendisine sevap bağışlanan kimsenin bundan yararlanacağı umulur kıymetli kardeşlerim. Başkası tarafından bağışlanan sevapla bir kimsenin bizzat yapması gereken ibadet borçları ödenmiş olmaz ise de bunlar iyilik ve sevaplarının çoğalmasına ve derecesinin yükselmesine vesile olabilir kıymetli kardeşlerim. Beni Seleme kabilesinden bir adam annesi ve babası öldükten sonra